Çok karanlık kız. Anlamam olmuş. Aman be. Tel tokam yok ki. Sude'nin şey şunlarından kullanayım. Ay Melisa lütfen bugün video çek ya. <laughs> Keşke ışığın daha iyi olduğu bir yer. Ayna çok uzak göremiyorum. Ay, çok yakın. Yine önce dişimi fırçalamayı unuttum. Işık o kadar kötü ki ya. Bak şuradan olsa daha iyi. Süremiyorum ki. Ay, keşke böyle dursa hep. Oo, hayatta süremem. Evet. Son allık mallık bir şeyler. Sude. Sude giderken bu paleti bırakmış. Benim için bıraktığını düşündüm. Ve ona sormayacağım. Böyle düşünmeye devam edeceğim. Çünkü çok mutlu oldum. Düğüne gitmeye hazırım dermişim. Ne alaka be? Allah Allah. Bu da bitti. Bitti yani. Yani. Kolumun morluğunu görüyor musunuz? Silo ısırdı. <laughs> Ah! Kapanmış mı kız? İçinde başka bir parfüm vardı da. Bunlar da tam dibine kadar bitmiyor. Başka bir parfüm koyamıyorsun. Yeni alman gerekiyor. Ben de dedim ya yaparım ben bunu. Açtım içine bir şeyler döktüm ettim. İki koku karıştı herhalde. Biraz da sorun değil. Başka cüzdan, cüzdan, cüzdan. Heh. Hoşça kal, hoşça kalın. Anam annem arıyor. Şu an mağaza geziyorum Meley için. Aslında birkaç yerle zaten görüşmüştüm. Ama oralardan vazgeçtim çünkü oraların çalışma şartlarını pek kendime uygun bulmadım. Aklımda birkaç başka bir yer daha var. Oralara da bakacağım şimdi. Taksideki abi burnunu karıştırıyor. <laughs> Tam da önümde. Birkaç yerle görüştüm. Ee, onlardan haber gelecek. Mutluluğumun sebebi oralarla görüşmem değil ama yani bu klasik zaten çoğu zaman hep bir yerlerle görüşüyorum ediyorum da. Yarın Marmaris'e gideceğim için yurda gideceğim ve birkaç hazırlık yapacağım Marmaris için. Benim için hem daha az malzeme götürmüş olacağım. Ya biraz karışık anlattım. Pense falan hepsini götürmektense ben hepsini hazırlayıp Hazır bir şekilde götürürsem daha rahat edeceğim yani. Neyse şimdi yurda gidiyorum. Ay yarın Marmaris'e gideceğim ya. Kolay gelsin. Yemek, yemek alayım. Merhaba. Ne var? Ne alayım?
Biber dolması.
Ne ne ne? Anam, ne oldu? Oh, oh değil. Var ya, o da aşırı dağınık. Kızlar odada değilken dört tane çalışma masamız var. Birinde dikiş malzemeleri, takı malzemeleri, ahşap, birinde kil. Böyle sabah kalkıyorum, bakıyorum hangisine otursam deyip onun başına oturup direkt yapıyorum ve ne kadar güzeldi. Ama sizi de özledim tabii ki kızlar. Sude yatağının üzeri, bak bir kısmını gösteriyorum. Ay, takılarım çok güzel duruyor ya. Bir gün meley önle, öyle bir o kadar çok isteneceksin ki sana yetişmekte zorlanacağım. Oy meleğim. Biraz topladım masamı da. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Ve film... <laughs> Ya devamlı sen şöyle dönüyorum çünkü saçlarımı çok beğendiğim için. Aa, kıvırcık mı bu? Yok. Yerken de bir şeyler izleyeceğim. Sonra meley bakacağım. Burada şey yanık mum ipi. Sonra meley hazırlığı yapacağım. Giderken yanımda bir sürü meley götürmek istiyorum çünkü. Öyle. Az önce Sedef'le konuştum. Oh, ne güzel geldi. Umarım dağınıklık görünmüyordur. En son Silo'yla Scarface izliyorduk. Ben onu izledim ama Sıla izlememişti. Birlikte izliyorduk. Sıla o sırada... Aa, Sıla'nın şeyi görünmüyor. Sıla hakkında konuşurken ne çıktı karşı? Sıla... Sıla... Sıla'nın fotoğrafı. Sıla... <laughs> Görünmüyor. Ne gülüyorsun? Sıla spora gitmesi gerekiyordu. Böyle ilk on dakikasını falan izleyebildik birlikte o yüzden. Şimdi onu bitirsem belki. Bitirmek değil de amacım. Onu izlesem güzel olabilir. Ya da daha huzur verici, huzurlu bir şey de izleyebilirim. O biraz vurmalı, kirmeli. Sedef'le konuşurken Gossip diye mi ok- Gossip değildir. Gossip'tir herhalde. Gossip Girl'ı izledin mi dedi. Şimdi o çıktı karşıma. Scarface'den devam ben. Oo, taş gibi oluyor şunlar hep. İçi de boş. Çok çok çok. Uçları uzun kaldı da. Bazen bu ıslak mendilin içine ıslak mendili koymayı unutuyorlar. Sadece sıvı oluyor. İşte şimdi meley zamanı. Yeni ürünler sipariş etmiştim. Onlar da geldi. Umarım bir eksiğim çıkmaz diyeceğim ama bazı eksiklerim var gibi görünüyor ya. Olsun. Olduğu kadar. Oo.
Bunları şimdi koymayayım. Çok dolacak. Ay şunlar çok az ya. sekiz, on, on bir. O zaman seçmem lazım hangilerini yapacaksam. Bunlar tasarım sürecinde olanlar genelde. Burada mı? Yes. Bu model kalmamıştı elimde. Bundan iki tane yaptım. Şu da çok sevilen bir model oldu. Bundan da yapacağım. Bu da çok uğraştırıyor ya. Oh. Bakayım iki tane bilekliği yapmam ne kadar sürmüş. yirmi yedi dakika. Minik deformesi olan boncukları falan da kullanmıyorum. Mesela bunun deformesi inanılmaz küçük, görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle deliği biraz daha geniş. Öne doğru sarkmış. Ama kullanmıyorum. Çünkü en iyisi, en iyisi olsun hep, her zaman. iki saat kırk dakikadır meleyle uğraşıyorum. Gözlerim gözlerim bir garip oldu. Ay elim titriyor. <laughs> Ay. Bilmiyorum ki nasıl olsa. Yani şey olacak büyük ihtimal. Aa, annem arıyor. Çok güzel model çıktı. Yeni yeni model. Çok güzel görünüyorlar. Altı buçuk. Şimdi uyuyacağım. Yarın yarım kalan işlerimi halledeceğim. Bunu almak istiyorum da böylece götürmek garip olacak sanırım. O yüzden çantaya koyup da. Bu da sığmıyor. Bunu kırıp da koyayım. Geç kalmaktansa yurtta oturacağıma havalimanında otururum. Valizimi hazırladım. Çantamı hazırladım. Ben hazırım. Güzel. Aa, yurttan izin almayı da unutmayayım. Alayım hatta şimdi. Alamam. Alırım. Alırsam yemek yemem. Yemek yedikten sonra yolda izin alırım. Bir de kötü yanı bir süredir ay telefondan izin alamıyorum. Bir sorun çıkıyor ve yurt görevlileri de bunun için beni suçlu tutuyorlar. Benlik bir şey yok. Bilgisayardan almaya çalışıyorum. Yani yolda da bilgisayardan alacağım. Saçlarıma hiçbir şey yapmadan, yani sadece yağ sürdüm işte, ürün sürmedim. Böyle ellerimle açarak kurutunca böyle oluyor. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben bu halini de çok seviyorum. Baksana. Hadi bakalım. Şimdi nasıl bu saçı hemen söndürüyorum bakın.
Cüzdan. Üstümü ince giyindim çünkü zaten hep kapalı alanlarda olacağım. Bakayım kaç? Tahminimce yedi buçuk falan. Buçuğu da var ama. Hoşça kalın. Bir tane daha kolye takayım. Bir meleğimi daha taktım ve gidelim. Hadi. Aa, hamburger var. Hamburger alabilir miyim?
Sadece hamburger.
Evet.
Sabiha Gökçen Havalimanı, Gökçen Airport.
Bagaj on iki kilo geldi. Yedi buçuk değil. O dedim ya okut diye. <laughs> Burada şey oluyor, taksiye yetişen alıyor. O yüzden iner inmez herkes böyle bir cur. Nasılsınız? <laughs> Çok iyiyim. Dört aydır gelmiyordum. Ailemi çok özledim. <laughs> O ne? <laughs> Anıları yad
Melisa bu ne ya? Bu ne ya? Ah.
<laughs> Bunu kaç sene önce yapmıştım acaba ya? İşte burada. Ben yaparım ya.
Şurada. Şurada.
Hadi görüşürüz. Tamam. Oy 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 oy.
Anam, anam. Mehmet Hocam hoş geldin.